Rabbimiz ayetinde bize söylüyor bunu. Yazıklar olsun onlara diyor. Onlar namaz kılıyor. O namaz kılanlara yazıklar olsun diyor Allah. Allah. Bir dakika, ben namaz kılıyorum. Niye yazıklar olsun? Bir kurumun mescidine girdik. Burada cuma kılınıyormuş falan. Geldik kılacağız cumayı. Çalışanlar geldi. Dedi ki genel müdür bugün burada cumayı kılacakmış, biz de burada kılalım. Geçen hafta öbür camideydi, biz de oraya gittik. Görünelim şöyle. Açıktan söyledi yani. Genel müdüre kendini göstermek için orada. Genel müdür namaz kılmasa o da kılmayacak belki. Yazıklar olsun o namaz kılanlar işte, namazları yüzlerine çarpılacak olanlar, ellerindekini rızık olarak görmeyen, kazancını müşteriden bilen, patrondan bilen, ticaretinden bilen, zekasından bilen, piyasadan bilen, ekonomiden, hükümetten, şanstan bilen, topraktan bilen, denizden bilen, Allah'tan değil vasıtalardan bilen, network'ünden, bazı da öyledir ya, network'üne güvenir. Başarınızın sırrı ne? Kazancınızın sırrı ne? Çok iyi network kuracaksınız. Bir dakika, sen rızkını kendinden mi biliyorsun? Kur'an diyor ki sana kazanç ufku yok, ebedi hüsran var. Çünkü sen onu sahiplendin. Onu rızık bilmedin. Biraz önce ne yaptık kardeşim? Namaz kıldık değil mi? Namazdaki en büyük kusurumuz ne? O namazı kılmamak. Namazdaki bir diğer kusurumuz, abi namazı kılıyoruz ama ne söylediğimizi bilmiyoruz. Öyle bir durumdayız ki yani televizyonda bir Arap spiker maç anlatsa dua ediliyor zannedip elimizi kaldırıyoruz. Taklidi bir imanımız var. Bize söylendiği üzere hani bir kültür mirası gibi yaşıyoruz ama ya Sübhaneke'yi okuyoruz, Fatiha'yı okuyoruz. Bunun manası ne? Namazda ne söylediğimizi bilsek namaza karşı iştiyakımız, şevkimiz çok daha fazla olacak değil mi? Namazı daha fazla lezzetle kılacağız, hissederek kılacağız. Şu kelimenin altını çizmek istiyorum. Duyarak kılacağız. Ne okuduğumuzu bileceğiz. Hatta belki bu anlam lezzetinden dolayı, o şuurdan dolayı belki aradığımız huşuyu bulacağız ve namazdan önce hangi sureyi okuyacağımızı artık menüden yemek seçmekten aldığımız lezzet gibi lezzet alacağız. Hani insan namaza duruyor ama ne söylediğini hatırlamıyor ya, hangi rekatta ne okuduğunu hatırlamıyor ya. Biraz herhalde bu ezbere ilk surede, ilk rekatta Kevser suresini, ikinci rekatta İhlas suresini ezbere kayda almamızdan dolayı. Duymamaktan kastım bu o yüzden. Duymuyoruz yani. Ne söyledim ben? Hangi sureyi okudum ben? O yüzden karıştırıyoruz. İkinci rekatta mıydım, üçüncü rekatta mıydım, dördüncü rekatta mıydım diye böyle bir problemimiz var. Bu gerçekten de yaygın. Namaz kılanlar arasında yaygın. Zaten geçen derste işledik biliyorsunuz. Maalesef namaz kılma oranları da yüzde on sekizlere kadar düşmüş durumda. Bu yüzde on sekizin kıldığı namazla ilgili bir tespitimiz ama geri kalan yüzde seksen ikilik kısım da, yani namazlarını düzenli olarak beş vakit kılmayan kısım da Allah'ın izniyle bunu dinledikten sonra belki namaza Bismillah diyecek ve başlayacak. Şimdi Namazdaki en temel fatal errorlarımızdan birisi, kusurlarımızdan birisi namazı kılmamak kadar belki büyük bir problem. Namazı kılanların gösterdiği bir problem. Rabbimiz ayetinde bize söylüyor bunu. Yazıklar olsun onlara diyor. Onlar namaz kılıyor. O namaz kılanlara yazıklar olsun diyor Allah. Allah. Bir dakika, ben namaz kılıyorum. Niye yazıklar olsun? Biraz sonra Maun suresinin tefsirinde göreceğiz. Allah kime yazıklar olsun? Niye yazıklar olsun? Bana da diyor mu acaba? Allah muhafaza. Şimdi Maun suresini biraz anlamaya çalışalım. Sayfalarını aralayınca siz de anlayacaksınız. Yani namazlarda sürekli okuduğumuz bir sure. Zannediyorum bu salonda da bilmeyen yok gibidir. Hepimiz Maun suresini biliriz. Küçük çocuklarımıza ezberletiriz. Namaz suresi deriz buna, değil mi? Kısa suredir. Kur'an'ın otuzuncu cüzünde en son sayfalarında değil mi? yüz yedinci sure. İniş sırasına göre ama on yedinci sure. Kendisinden önce Tekasür suresi inmiş. Onunla irtibatını söyleyeceğim. Kur'an'daki sıralamasına göre de kendisinden önce Kureyş suresi var. İkisiyle de irtibatı var. İkisiyle de alakası var. Biraz sonra konuşacağız. yedi ayetten oluşuyor. Mekki bir sure. Ne demek bu? Hicretten önce Mekke'de indirilmiş. Çok önemli yani ilk inen surelerden birisi. Maun ne demek? Önce ondan başlayalım. Maun arkadaşlar hayrın en küçüğü demek. Yani yapılacak iyiliğin, yapılacak hayrın en küçüğü demek. Şimdi önce isterseniz Maun suresinin mealini yani tercümesini, tercümesinin tevilini beraber yedi ayeti hızlıca bir duymuş olalım. En azından kulak aşinalığımız olsun. Mealle tefsir arasındaki farkın kıymetini de zaten tefsir kısmına geçtiğimizde anlayacaksınız. Birinci ayette ne diyor? Dini yalanlayanı gördün mü? İşte o yetimi şiddetle itip itip kalkandır diyor. Yani yetimi hor görendir diyor ikinci ayette. Devam edelim üç, dört, beş diye tek tek saymayayım. Yoksulu doyurmaya teşvik etmez. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Allah Allah. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki namazlarını ciddiye almazlar. Onlar gösteriş yaparlar ve hayra da mani olurlar. İşte burada maun kelimesi hayrın en küçüğünü ifade ediyor. Hayra mani olurlar. Şimdi bu surenin tefsirini karıştırdığınız zaman alimlerimizin bu konuda farklı şeyler söylediğini, güzel izahlar yaptığını görürsünüz. İzahlar arasında da şuna rastlarsınız. İlk üç ayet müşriklere yöneliktir. Son dört ayet münafıklara yöneliktir der. Şimdi zaten biraz daha irdelemeye başlayınca daha iyi anlayacaksınız. Önce Kureyş suresiyle ve Tekasür suresiyle irtibatını söyleyelim. Tekasür suresinin zaten tefsirini buradan yapmıştık, videosunu yüklemiştik. Tekasür suresiyle irtibatı burada tekasür ne demekti? Çokluk. İnsanlar ne yapıyor? Çoklukla övünüyor. Özellikle müşrikler. Araplar ne yapıyor? Hatta giderler kabirlere yatarlar. Mezarlarının çokluğundan, kendi aşiretlerinin büyüklüğünden övünürler. Biz de oradan pencere açmıştık. Ne demiştik? Bize de bakıyor. Biz de takipçilerimizin çokluğuyla övünüyoruz. Biz de malımızın çokluğuyla övünüyoruz. Başarılarımızın, diplomalarımızın, sertifikalarımızın çokluğuyla, şirketlerimizin, paralarımızın, dövizlerimizin, arsalarımızın çokluğuyla, beğenen, takip eden, paylaşanların çokluğuyla övünüyoruz. Hangisi acaba Allah'ın rızasına daha yakın? üç takipçisi olan mı? üç milyon takipçisi olan mı? Onun kararını Allah verecek. Sayı çokluğu maalesef bu ihlas dediğimiz ahireti esas kazandıran Meseleye katkı sağlamıyor. Belki zarar veriyor, tehlikeye sokuyor. Burada bir riyadan bahis var. Tekasür suresinde, Maun suresinin de sonuna baktığın zaman yazıklar olsun o namaz kılanlara ki namazlarında riya gösteriyorlar. Yani müminler gibi namaz kılmıyorlar. Müminler nasıl namaz kılar? Allah için kılar. Detayına biraz sonra geliriz. Tekasür yani dünyadaki neticelere bakarak, sayısal çokluklara bakarak, rakamlara bakarak, yani esbaba bakarak, esas tesiri elinde tutan Allah'ı unutarak, işin ahiret veçesini unutarak dünyaya bakmak, nazarını dünya perdesinden açmak. Pergelinin sabit ayağı senin, kalbinin merkezi dünyada. Ona göre karar veriyorsun, ona göre seveceklerini tanzim ediyorsun, ona göre sevmeyeceklerini ayıklıyorsun. Hep bu güce göre, hep bu varlığa göre, hep bu sayısal çokluğa göre bu da riyayı netice veriyor. Sen o zaman riyayı esas kabul ediyorsun. Allah'sa cehennemin en tehlikeli yerlerini ona ayırmış. Riyakarlar, cübbül hüzün var değil mi? Cehennemin günde dört yüz defa Allah'a sığındığı yer diyor Efendimiz. Cehennem kendi yerinden Allah'a sığınıyor. Ya Rabbi bazı yerlerim bazı yerlerimi yiyip bitiriyor. O hüzün kuyusu denilen yerden cehennem günde dört yüz defa Allah'a sığınıyor. Ya Rabbi beni muhafaza et diyor orada. O kadar dehşetli demek ki orası. Oraya kim atılacak ya Resulallah? Oraya riya ehli atılacak. Allah muhafaza etsin bizleri. Kureyş suresiyle irtibatı. Kureyş suresinin de sonunda Cenab-ı Hak aslında onları doyuranı hatırlatmıştı. Başta hak olan Rabbine secdeye, Kabe'nin Rabbine secdeye davet etmişti. Sonra da onları doyuranı hatırlatmıştı. Çünkü yakın bir zamanda fil hadisesi yaşanmıştı. Eğer onlar gelselerdi rızık namına bir şey bulamazlardı. E Mekke'de tarlalar yok, çöl, zaten volkanik dağlar var. Ticaretle Cenab-ı Hak onlara öyle bir cazibe merkezi yapmış ve o rızkınızı ben gönderiyorum demişti ki zaten müşriklerin temel müşrik olmasına sürükleyen sebepleri neydi? Dünyevi menfaatlerinin kaybı, yani duygusal sebepler. Yani rızkı Allah'tan bilmemek aslında değil mi? Mesele o kadar büyük. Biz rızık meselesini böyle basit bir şey olarak görüyoruz. Halbuki o kadar büyük bir mesele ki. Hatta bakar perestlik meselesini İcil hadisesini hatırlayalım. Hazreti Musa Tur Dağı'na gittiği zaman, otuz günü kırka tamamladığı zaman, Cenab-ı Hak'la konuşmaya gittiği zaman Samiri ne yapmıştı? Herkesin ziynet eşyalarını toplamış. Onlara buzağdan heykel yapmıştı. Onlar da ona tapmıştı. Daha yeni bıldırcın helvasının, değil mi? Kudret helvasının, bıldırcın etinin gökten indiğini gören insanlar bunlar. Denizin ikiye yarıldığını gören insanlar, türlü mucizeler gören insanlar ne yaptılar? Oranın baskın kültürüne boyun eğdiler. Güç bu dediler. Nil'in etrafındaki o putperest topluluk ineğe tapıyorlardı. Neden? Çünkü çöl olan, yiyecek hiçbir şey olmayan coğrafyanın içinde Nil'de yapılan tarım sayesinde o tarımı da sembolize eden öküzü kutsamışlardı. Çünkü karınlarını doyuranı öküz görüyorlardı. Ne yaptı Hazreti Musa'ya inananlar da bu baskın görüşün altında ezildi. Bugünün Müslümanlarını da anlatıyor, suremizle de irtibatlı. Yani sen elindeki hakkın, hakikatin gücüne bakmıyorsun da gözün, nazarın eğer Hollywood'a bakıyorsa, Netflix'e bakıyorsa, video platformlarına bakıyorsa, üstünlüğü onlarda görüyorsan e sen tabii ki tesettürünü çıkarmak isteyeceksin. Çünkü kendini ezik görüyorsun. Halbuki en yüksek, en övünülesi, en kaliteli senin elinde. Bizim Çınaraltı olarak bir misyonumuz da bu biliyorsunuz. Kalitelinin burada olduğunu göstermek. Kaliteliyi o yüzden sayısal çoklukta, o yüzden dış güzelliklerde vesairede arayan adam hep yanılıyor. Burada ona da bir pencere var. Gelelim şimdi Maun suresinin birinci ayetine. Ne dedi? Dini yalanlayanları konu aldı Cenab-ı Hak. Sözü onlarla açtı. Ne dedi? Gördün mü onu dedi. Oradaki rüya ifadesi bir gözle görmek, bir de kalple, hayalle görmektir. Sen onları gördün mü? Yani burada bir taaccüp var. Allah hayretle söylüyor. Bu insanlar nasıl böyle yaparlar? Nasıl böyle ahmakane hükmederler? Bu insanlar nasıl dini yalanlarlar? Burada din iki türlü anlatılıyor. Bir, İslam'ı yalanlayanlar. İki, din gününü yalanlayanlar. Bu yalanlamada da ikiye ayrım var. Bir, lisanen yalanlama. İkincisi tehlikelisi halin ile yalanlama. Lisanı halimiz diyoruz buna, değil mi? Bir dilimizle konuşuruz, bir halimizle konuşuruz. Adam diliyle yalanlamıyor belki İslam'ı. Belki din gününü, bir ahiretin varlığını diliyle yalanlamıyor ama haliyle, haline baktığın zaman ahirete inanmıyor gibi gözüküyor. Çünkü ahirete inansa o faizi işlemez ve kullanmaz. Doğru mu? Şimdiki kazancının elli katını kazanacağını bilse o faize elini sürmez. Ne diyor ayette? Faiz kullanan Allah'a ve Resulüne savaş açmış demektir. Kazanamayacağı bir savaş. Sen Allah'a savaş açıyorsun, kazanabilir misin? Sadece sivrisineği gönderiyor. Yeryüzünde ilahlık iddia edenin kulağından giriyor Nemrut'un, topal bir sinek o da. Sadece bir sineğe mağlup düşüyor. Allah'a mı savaş açacaksın? E faiz de öyle yapıyorsun. İnanmıyor musun ki ahirete? Korkmuyorsun. Çünkü inanmıyorsan, inansaydın korkardın. Bir insan rahat rahat yalan söylüyorsa, bir insan mesela namaz kılmıyorsa Allah muhafaza. Bir insan Allah'ın emirlerine karşı gelmekte hiçbir korku yaşamıyorsa, herhangi bir çekincesi yoksa, bu konuda rahatsa veya yaşantısında dinin namına, dini hatırlatan hiçbir şey yoksa, Allah var diyorsa ama yok gibi yaşıyorsa, haliyle yalanlamış olur diyor. İsterseniz istediğiniz tefsirden doğrulayabilirsiniz, bakabilirsiniz. Evet, dini yalanlamanın böyle bir tehlikeli versiyonu var. Bu da gizli yalanlama şekli. Yani bir insanın iman zayıflığı belki kasıtlı bir yalanlama değildir, denk değildir ama o yola giriyor, o yola sokuyor. Bir insan günah işlemekle, haram işlemekle imanını kaybetmez. Ama her günahta, her haramda küfre giden bir yol var diyor usta. Yani sen o haramı işleye işleye imanı kabiliyetini kaybediyorsun. Allah var demek başka, iman etmek başka. İman etmek başka, inkar etmemek başka. İkisi arasında fark var. İnandığın gibi yaşamamak demek ki halle yalanlamaya yakın bir durum arkadaşlar. Halbuki dine gerçek manasında iman eden, mesela başta sahabelere baktığın zaman başını secdeye koyar, ruhuyla semaya, arşa yükselir. İşte gerçek namaz budur. Allah bize gerçek namazı da tarif ediyor. Masivadan maveraya yolculuğu tarif ediyor. Namazın esas lezzeti, esas huşusu, esas hakikati manasını bilmekle olur. Yoksa onu bilmezsen ondan gafil olursun. Namazdan gafil olmak çok tehlikeli. Diyor ki bu ayet söylüyor bize, bu insanların iki özelliği var diyor yalanlayanlar grubunun. Neyi yalanlayanlar? Din gününü veya dinin ta kendisini. Fatiha suresinde değil mi? Din günü diye bizim kastettiğimiz nedir? Hesap günüdür. Ahirette hesap verme meselesi. Zaten bizi düşündürecek, bu dünyadayken hesap yapmaya başlamamızı sağlayacak şey de o. Zerre iman buna sevk etmeli. Bu insanın iki özelliği var yalanlayanın. Ne diyor ayet? Biri gaddardır bu insan. İki nedir? Cimridir bu insan. Çünkü ayet hemen peşi sıra dini yalanlayanı gördün mü? Ne diyor? İşte o yetimi hor görendir, itip kakandır. Yedu dediği o Sert bir şekilde itmek. Eski zamanda çünkü birisi yetim kaldığı zaman köle edilirdi, işkence edilirdi, zevk için öldürülebilirdi, mal olarak alınabilirdi. Bir sürü ahlaksızlıklar vardı. Bir evlat için baba nasıldır? Yemeyip yedirir değil mi abi baba? Giymeyip giydirir değil mi abi? Ceketimi satarım gene de senin yolda koymam. Nasıl yaslanıyor bak babasına maşallah. Allah nazardan saklasın. İşte babasızlık bunun yokluğu. Bir çocuğun yetim kalması demek ki ben de yetim. Ben tabii evlat sahibi olduktan sonra yetim kaldım yani babam iki sene evvel vefat etti. Ama bazısı çocuk yaşta esas ihtiyaç duyduğu yaşta bununla imtihan edilebiliyor. E Cenab-ı Hak tabii dağına göre kar verir, ona göre de bir kalp kuvveti, mukavemeti verir ama o yetim ümmete emanettir. Kim bunun farkındadır? Kalbinde iman olan. Allah Resulü'nden duymuştur. Yetimin başını okşamak elinin değdiği saç teli adedince günahlarının affolunmasına sebep olur. Böyle bir toplumun içinde yetim nasıl olur? Baş tacı olmalı. Yetimler yetimhanelere kapatılmamalı. Allah Resulü'nün böyle bir uygulaması yok. Gidip bir yerde yetimhane açmak da içimizi aslında rahatlatmamalı. Allah Resulü'nün uygulaması nasıldı? Yetimleri bir aileye vermek. Ailenin yanında anneyi babayı görecek, rol modelleri görecek, yetimhanede ne görecek? Şiddet görecek, istismar görecek. Gene bir aile yok, gene birisi gelse de başımı okşasa diye bekleyecek. Doğru mu? E sen ona iman da vermezsen birbiriyle örgütlenecek. Dayanışmada ya hayra ya şerre, büyük ihtimal şerre değil mi? Allah muhafaza. İşte o korunup kollanmaya en muhtaç durumda olan yetimi kim korur kollar? Kalbine merhamet olan bu inanmayan adamlar ne yapıyorlar? Yetimi hor görüyorlar, itip kakıyorlar değil mi? İşte bunu hatırlatıyor ayet bize. O adamların özelliği bu. İman insanı insan eder diyor üstad değil mi? Belki insanı sultan eder. Küfür yani imanın kalpten çıkması insanı gayet aciz bir canavar, hayvan eder diyor. Haberde gördüm. Bir tane evsizin üstüne benzin döküp yakmışlar Amerika'da. Soruyorlar yani bunu niye yaptın? Eğlenmek için diyor. İnsaniyet o kadar çıkmış. Eğlenmek için rahatça öldürebiliyor. Yetimi böyle hor görüyor insanlar. Bakın insanlık tarihine. Nerelerde neler yapılmış. En medeni bildiğiniz topluluklara bakın. Hala daha böyle. Dünyanın en modern bilinen ülkeleri, Kanada'sı, bilmem İngiltere'si, Fransa'sı ne defterleri ortaya çıkıyor. Toplu mezarları var yetimler. Ya işte demek kalpten iman çıkınca böyle oluyor. İkinci olarak ne sayıyor? Diyor ki onlar yoksulu doyurmaya teşvik etmezler. Müminin özelliği nasıldır? Mümin elinden geliyorsa yoksulu doyurur. Müminin özelliği budur. Elinden gelmiyorsa ne yapar? Teşvik eder. Neden? Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Hepimiz bunu biliriz değil mi? Nasıl biliyoruz? Demek ki bu mekanizmalar sayesinde biliyoruz. Toplumu toplum yapan dinamikler, çimentolar böyle kuruluyor işte. Allah Resulü yerleştirmiş içimize, kalbimize. Kendimiz yapamıyorsak da vesile olmaya çalışırız. Mesela bir videoyu, o hitabeti, o ilmi sen öğrenip de sunma kabiliyetine sahip olmayabilirsin. Ne yaparsın? Paylaşayım dersin. Niye? Hayrı yapamadım, hayra vesile olayım. Çınaraltı'nın kampanyası varmış. Benim cebimde yüz lira var. Ama ben eğer böyle hayırsever, bir şeyler yapmaya çalışan birisini bulsam getirsem o da bana yazılır dersin değil mi? Hep buralarda hatırlarız. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Birbirimize hatta WhatsApp gruplarında atarız değil mi? Bu güzelliği yayalım, bu ilmi yayalım, bu hayrı yayalım. Birisi atar mesela şu yoksul varmış, şu muhtaç aile varmış. Kendisi imkanı yoktur ama ne yapar? Vesile yolları kollar.
Buna ne diyoruz? Teşvik. Bu adamların özelliği ne? Bunlar teşvik etmez. Bu adamlar cimridir. Bir gaddar, iki cimri. Yani Kur'an'ın hitabına, Allah'ın yazıklar olsununa maruz olan bu adamın özelliği, bu adamların özelliği, Allah bizi onlardan olmaktan korusun. Bunlar hayrı teşvik edici değil, önleyici, hayrı eleştirici, hayra mani olucu, engelleyici. Hem kendileri vermezler hem de teşvik etmezler. Gerekirse hatta engel olur ama mümin nasıl görür? Dünya kesesini aldım, ahiret kesesine koydum. O ne der? Boşa gidiyor çünkü ahiret yok diyor. Boşa gitti, enayilik diyor yani vermek. Bak bu adamlar enayi diyor. Bak gitti mescide para verdi. Gitti camiye para verdi. Gitti talebe yurduna para verdi. Gitti şu kampanyaya para verdi. Anlatabildim mi? Enayilik görüyor çünkü ahirete inanmıyor ki. Verse bir kuruşu bir insanın girse bak şurada o kılınan bütün namazlar, okunan bütün Kur'anlara hissedar olacak. Neyi ıskaladığın farkında olmadığı gibi ahirete inanmıyor ya. Enayilik görüyor abi senin verdiğin gayreti, fedakarlığı. Sen paylaşıyorsun, altına yazıyor. Diyorsun ki kardeşimiz elhamdülillah arabasını sattı. Buraya destek olabilmek, işte buranın şu faturasını ödeyebilmek vesaire için ismini vermiyorsun, paylaşıyorsun, adam altına yazıyor. Enayisiniz. Sizi kandırmışlar. Farkında değil ya. Şeytan seni kandırmış. Bu özellikten dolayı itaba maruz var. Dördüncü ayet, yazıklar olsun o namaz kılanlara ki. Şimdi burada bir parantez açalım. Şimdi burada bir lam harfi var. Bu lam harfi orada durma demektir. Devamını da oku. Neden? Devamında çünkü hangi namaz kılmayanlara diye izah var. Şimdi İbn Abbas diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam duasında mazhar olmuş amcasının oğlu. Abdullah İbn Abbas diyor ki buradaki kastedilen namaz kıldığında bir mükafat aldığını düşünmeyen, kaçırdığında da namazı kaçırdığında da üzülmeyen kişiyedir diyor Allah'ın bu hitabı. Allah muhafaza. Bak tefsirde insan biraz dehşete kapılıyor. Çünkü eğer sen de sabah namazını kaçırdığın zaman üzüntü içinde değilsen imanın en aşağı cüzünü ıskalıyorsun diyor. Da kendinden söylemiyor bunu. Allah Resulü'nün bazı hadisleri var buna. Ona dair bir açıklamasını yapıyor. Şimdi burada namaz kılanlara dememesi de enteresan bir önemli husus. Bak ne dedi? Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki beşinci ayet onlar namazlarını ciddiye almazlar. Devamında izah etmese şu manaya geliyor. Enes bin Malik demiş ki orada ellezine hum an salatihim dedi. Eğer hum fi salatihim deseydi hepimiz helak olurduk diyor. Çünkü namazda yanılmaktan, sehivden bahsediyor. Biz de namazda yanılabiliyoruz değil mi? İki kılacakken üç kılıyoruz. Demek yazıklar olsun o namaz kılanlara ki bize de hitap ederdi. O zaman tehlikeye düşerdik. Ama ne diyor? Onlar namazlarını ciddiye almazlar. Ne yaptı? Namazlarını ciddiye almayanlara yönünü çevirdi. Bunlar namazlarının şuurunda değildirler. Gene kendimizle irtibatsız düşünmeyelim. Acaba biz namazlarımızın şuurunda mıyız? Yoksa namazlarımızdan gafil miyiz? Ne için kılıyoruz mesela? Birileri aferin desin diye mi? Acaba dünyevi olarak işlerimiz rast gitsin diye mi? Böyle mesajlar geliyor bana. Abi diyor işlerim rast gitsin diye namaza başladım, daha kötü oldu işlerim. Ben de namazı bıraktım. Yani sen dünya için mi kılıyorsun ya? İnsan spor olsun diye namaz kılar mı? Zayıflamak için oruç tutar mı? Aynı şey. Allah için yapılır değil mi ibadet?
İşte burada söylediği şey ne diyor altıncı ayette? Onlar gösteriş yapanlardır. Başkalarının takdiri için desinler diye kılarlar. Onların esas derdi Allah'ı razı etmek değil. El alem çarşıda görsün hesabı yani. Onlar etrafta müminler var diye. Ben bunun örneğini mesela çok net gördüğüm zamanlar da oldu. Mesela bir kurumun mescidine girdik. Hangi kurum olduğunu söylemeyeceğim. Burada cuma kılınıyormuş falan. Geldik kılacağız cumayı. Çalışanlar geldi. Dedi ki genel müdür bugün burada cumayı kılacakmış. Biz de burada kılalım. Geçen hafta öbür camideydi, biz de oraya gittik. Görünelim şöyle. Açıktan söyledi yani. Genel müdüre kendini göstermek için orada. Genel müdür namaz kılmasa o da kılmayacak belki. Ve burada ne diyor? Yazıklar olsun onlara. Onlar namazlarını gösteriş için yaptılar. Dünyevi vasıtalar için yaptılar. Dini de bu amaçla algıladılar ve kullandılar. Ve ne dedi? Onlar hayrın en küçüğüne dahi mani olurlar. Maun bu demek işte. Şimdi burada hayrın en küçüğüne. Bu sureyi anlamak için Bakara suresinin hemen girişine gidelim. Bakara suresinin girişinde ne vardı? Bir hurufu mukatta var. Elif, la, mim. Hurufu mukatta sırlıdır. Leduni ilimlerdendir. Ne manaya geldiğini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam detaylı izah etmemiş, birkaç kişi izah etmiş. Üstad Bediüzzaman da Allah alem diyor. Bunun manası şu. Elif Allah'ı sembolize eder. Lam Cebrail'i, mim ise Hazreti Muhammed'in mimi, baş harfi. Allah'tan Cebrail vasıtasıyla Muhammed'e diye Kur'an'ın girişine Allah bu taklit edilemezlik mührünü vurmuş diyor. Böyle bir kilit var, böyle bir anahtarla Kur'an açılıyor. Bakara suresinin girişinde ne diyor? Zalikel kitabü la raybe fi. Bu kitapta şüphe yoktur diyor. Direkt kendini tanıtıyor. Garantörü benim diyor. Devam edelim. Ne diyor? Huden lil muttakin. Bu kitap nedir? Allah'tan korkanlar için, takva sahipler için hidayet kaynağıdır. Hidayet kaynağı. Bazısı için dalalet kaynağı. Niye? Allah'tan korkmazsa, Kur'an'da şüphe ararsa Kur'an'da ona şüphe gösterir. Çünkü Kur'an'ın bir garantisi de bu. Hidayet isteyenin hidayetini arttırırız. Dalalet isteyenin de dalaletini. Sapkınlık arıyorsa onu bulur. Ellezine yu'minune bil gayb. Ne demek bu? Onlar gayba iman ederler. Gayb ne demek? Görülmeyen demek değil mi? Üstad Bediüzzaman burada bir nüans koyuyor. Diyor ki gayba iman aynı zamanda gıyaben imandır. Ne demek bu? Müminin özelliği nasıldı? Mümin başkasının yanında nasıl namaz kılıyorsa tek başına kaldığında da öyle namaz kılar. Başkasının yanındayken nasıl harama bakmıyorsa tek başına kaldığında da harama bakmaz. İhsan şuuru. Ama münafık nasıldır diyor? Münafık müminin yanında namazı kılar ama tek başına geldiği kaldığı zaman günah işler. Ahir zamanda diyor Allah Resulü öyle insanlar gelecek. Yalnız başına kaldıkları zaman gizli şehvetleri açığa çıkacak. Allah onların bütün amellerini tozun böyle rüzgara savrulduğu gibi savuracak diyor. Allah muhafaza. Gıyaben iman o demek. Yani orada bulunmadığı, orada kimsenin olmadığı anda da Allah görüyor. Gayba iman yalnız başına işte gözüken, yalnız başında gözyaşında işte secdeye varıyorsan orada gözüken şey. Rabbim nefsimizle bizi baş başa bırakmasın arkadaşlar. Ve enteresan devamında ne sayıyor? Ellezine ile giriş yaptı. Ne demek ellezine? Kimdir bu müttakiler? Müttakiler için hidayet kaynağı dedi ya Bakara'nın girişinde. Ve devamında dedi ki bu müttakiler şunlardır. Ellezine yu'minune bil gayb. Birinci özellikleri gayba iman etmeleri.
Ve yukimûnes salat. Ne dedi? Namazı dosdoğru kılarlar. Burada musallin demedi bak mesela. Çünkü musallin Maun suresinde geçiyor. Şeklen namaz kılma görüntüsü değil. Namazı dosdoğru kılmaktan bahsetti Allah. İkame etmek. İkame etmek ki mesela bir puzzle parçasını yerine koymak demek. Bir şeyi yerine tam oturtmak. Tadil erkanla namaz kılmak. Hem şeklen hem ruhen, imanen, taklidi değil, tahkiki. Yani namazda ne söylediğini bilerek, iman ederek. İşte hakikati bu. O zaman ne oluyor? Sadece şeklen bir namaz değil. Allah'ın bizden istediği bu değil. Demek ki müttakinin, yani kazananların içinde olanların bir tasviri nasılmış? Onlar namazı dosdoğru kılarlar. Devamında ne diyor? Devamında da diyor ki ve mimma razaknahum yunfikun. İşte Maun suresi esas irtibat. Allah gene tarif ederken ne dedi? Onların özelliği infak etmeleri. Neyden? Razaknahum. Yani rızık olarak verdiklerimizden. Demek ki müttakilerin buradaki özelliği neymiş? Ellerindekini rızık olarak bilmeleri. Maun suresinde hitap edilen yazıklar olsun o namaz kılanlar, işte namazları yüzlerine çarpılacak olanlar, ellerindekini rızık olarak görmeyen, kazancını müşteriden bilen, patrondan bilen, ticaretinden bilen, zekasından bilen, piyasadan bilen, ekonomiden, hükümetten, şanstan bilen, topraktan bilen, denizden bilen, Allah'tan değil vasıtalardan bilen, network'ünden, bazı da öyledir ya, network'üne güvenir. Başarınızın sırrı ne? Kazancınızın sırrı ne? Çok iyi network kuracaksınız. Bir de zengin kahkahası atması olmaz. <laughs> Bir dakika, sen rızkını kendinden mi biliyorsun? Kur'an diyor ki sana kazanç ufku yok. Ebedi hüsran var. Çünkü sen onu sahiplendin. Onu rızık bilmedin. Aradaki farkı anlıyor musun? Rızık kelimesi senin değil demek. Sana verildi demek. O yüzden onlara rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. Çünkü mümin kendi elindekini, ilmini, sağlığını, zekasını, kabiliyetlerini, konuşma özelliğini, keskin görüşlerini, zekasındaki incelikleri, bütün özellik ve kabiliyetlerini ne olarak bilir? Allah'ın nimeti olarak bilir. Kureyş suresinin sonunda da denildiği gibi. Allah'ın nimeti, Allah'ın ihsanı, Allah'ın ikramı. O yüzden Allah'ın hangi isimlerine yönelir? Rezzak, Kerim, Muhsin, Vehhab. Cenab-ı Hakk'ın ihsanı, ikramı, Cenab-ı Hakk'ın rızkı. Ha, böyle diyen adam ne yapmış oluyor? Mülk sahibi Allah'tır demiş oluyor. Bendeki emanettir demiş oluyor. Ben sahiplenemem demiş oluyor. Kendi malın bilmemiş oluyorsun. Şimdi burada bir irtibat kurdu. Dedi ki namazın esas güzelliği nedir? Musallin olan değil. O kelimeyi terk edip akimus salat. Kıymunes salat. Yani namazı ikame etmek. Dosdoğru kılmak. Zahiri şartlarını sağlamak değil. Şekilcilik değil. İşte öyleyse biz de Maun suresinin manasını öğrendik. Hayatımıza geçirmek için şimdi namazın manasına dair bir yer okuyalım. İbadetin manasına dair bir yer okuyalım. Öyle de bitirelim. Bakın Üstad Bediüzzaman nasıl anlatıyor. Ne, nedir namazın manası? Niye kılıyoruz? Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükürdür. Cenab-ı Hakk'ın celaline karşı subhanallah halen, halinle ve dilinle celaline karşı. Kemaline karşı Allahu Ekber. Halinle ve dilinle söylemek. Bak namazın içine bak.
Namazın üç tane çekirdeği var. O yüzden namaz tesbihatında otuz üçer defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyoruz değil mi? Bunlar namazı takviye eden tamamlayıcılar. Ve Cenab-ı Hakk'ın cemaline karşı elhamdülillah. Halinle ve dilinle diyorsun. Namazın manası bu işte. Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükür. Neymiş anıl namazın manası? Tesbih, tazim, şükür. Tesbih Allah'ı noksanlıktan münezzeh kılmak. Subhanallah. Tazim büyüklüğünü, azametini ifade etmek. Şükür zaten hamd etmek. Kimden kime ne kadar övgü ve hediye varsa Allah'a aittir demektir yani. Ve diyor ki ibadetin manası şudur ki, harika bir tarif. İşte masivadan maveraya. Alnını secdede bıraktığın o noktadan ruhunla semaya yükselişin tarifi aslında. Ne diyor? İbadetin manası şudur ki dergah-ı ilahide abd, kul kendi kusurunu, aciz ve fakrını görüp kemal-i rububiyet, Allah'ın her şeyi mükemmel terbiye etmesi ve kudret-i samedaniyenin hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin ona muhtaç olduğu ve bu samet oluşunda da ezeli olan, yani başlangıcı ve sonu olmayan, her şeyi kuşatıcı bir şekilde her şeyin ona muhtaç olduğu, her şeyin ona ihtiyaç duyduğu, her şeyin her daim ona yönelmek zorunda olduğu o Allah, onun önünde, onun gücünün, kudretinin önünde ve rahmet-i ilahiyenin önünde, Allah'ın her şeyi kuşatmış merhametinin önünde, her şeyi sarıp sarmalayan, hatta bütün annelerin sinesindeki şefkatleri toplasak, hatta hayvanların annelerinin de sinelerindeki şefkati toplasak, Allah'ın şefkat okyanusunda bir damla etmeyecek engin şefkatinin önünde, rahmetinin önünde hayret ve muhabbetle secde etmek. Şu cümlenin güzelliğine bak. İbadetin manası şudur ki, dergah-ı ilahide, Allah'ın dergahına girdik. Kul kendi kusurunu, aciz ve fakrını, yani güçsüzlüğünü ve muhtaçlığını Allah'ın mükemmel terbiye ediciliği karşısında, Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmayan kudretinin karşısında ve rahmetinin karşısında hayret ve muhabbetle secde etmektir. İşte ibadetin manası bu. O sondaki hayret ve muhabbet, kulla Allah arasındaki muazzam irtibatın özetidir abi. Biz namaz kılarken sevdiğimizi iddia ettiğimiz esas sevgiliyle buluşmaya gidiyoruz. Kainatı yoktan var eden sonsuz güç sahibiyle buluşmaya gidiyoruz. Bunu ıskalamak, buna gitmemek yapabileceğimiz en büyük hakaret, en büyük kötülük. İşte kainatın sahibi seni çağırmış, gitmiyorsun. Ve o buluşmaya gitmek kainatın en kıymetli sahnesi ki Allah Resulü senin o secdene miraç demiş. Miraç kainatın en önemli olayıdır. Rabbim kıymetini anlamayı nasip etsin. Maun suresi üzerinden hem namazın manasını hem ibadetin manasını anlamaya çalıştık. Rabbim hakkıyla anlayıp hakkıyla ibadet etmeyi bize nasip etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin. Fatiha.